Selam arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz
Oğlum oraya koysaydık keşke.
hoş geldiniz. Tamam oluyor.
Hoş geldiniz.
Hoş ama tablete gelirse sıçtık kanka.
Oğlum yaptık ya.
Evet, hepinize selam arkadaşlar.
Part iki. <laughs>
Bekle. Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz.
Kanalıma, benim kanalıma.
Yürü lan.
Hı, tamam. Part iki.
Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
<laughs> Part iki.
Antrenman yaptık, şimdi de maç yapıyoruz arkadaşlar.
Maç mı?
Evet.
Tamam.
Gel şimdi gel.
Gel. Kan televizyon açma.
Hayır kanka.
Tamam mı?
Televizyon atmam oğlum. Ya aynı kaleler olduğuna göre.
Şu kapıyı kapatsana. Bekle, al sana antrenman yapacağız, göster.
Oh. Oh. Baba. Baba şarkı yaptım, ülkeyi salladı. Ne oldu lan?
O şey.
<laughs>
O ayağım kırıldı. Neyse hadi.
Hadi başlayalım.
Kimden başlayayım?
Gel taş kağıt makas yapacağız.
Lan bu sefer daha iyi çekiyor. Neyse.
Evet.
Hayır. İkili. Bir, iki, üç.
Bana vere.
Bir, iki, dört. Ay üç. Ee, bir dakika kafam karıştı.
O.
Aa, yanlış seçtim.
Kazandım. Top. Hangi kaleyi seçiyorsun?
Kale.
Hangi kale?
Lan topa değil.
Ha?
Nasıl yapacağız?
Bir şey olmaz oğlum.
Şuraya koyalım mı? Oraya koyarsak daha iyi olur bence.
Ama bence aynısı olur. Yok oğlum ya.
Ha ya koyalım oğlum sonra. Bir dakika.
Evet arkadaşlar, kameranın yerini ayarlamaya çalışıyoruz.
Oğlum burası kayıyor ya.
PlayStation bozulmuş. Kayıyor.
Şu, şu. Bak.
Oraya da sıçarız. Yok kanka kayıyor.
Oğlum bu kayıyor. Ama Kaan oraya da kaymış ki.
Buraya koyalım.
Oğlum böyle gözükmüyor hiç.
Ya kanka koy, tablete gelse bir şey olmaz.
Emin misin?
Eminim.
Tamam.
Hadi bakalım başlayalım.
Umana, umana.
Bu kale, top bende.
Lan böyle tam gözüküyor, tamam hadi.
Tamam hadi. Başladı. Top değil.
Abu ciddi eş. Okay, easy, easy, easy.
Easy. Easy.
Annem gelince video.
Gol.
Gol!
Bir şey oldu mu lan?
Ayağım.
Gol arkadaşlar. Aras'ın kanalını da alta koyuyorum arkadaşlar. Abone olun Aras'ın kanalında da. kırk dört abone olmuşuz. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Ben değil lan, o, o onun kanalı, değil mi?
Oğlum evet, kırk beş kırk dört abone olmuşuz. elli abone rekor kıracağız dedim.
Ya. Ee, e, ufak bir aksilik çıktı.
O tablet kırılırsa sıçtık kanka.
Ka o yavaş zaten oğlum.
Annem de bizi kırar kanka. <laughs> Yok lan öyle değil.
Ka bak hızlı yerse bile bir şey olmaz.
Bak o sırada ben gelişine top atıyorum. Sertçe geliyor.
Easy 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 easy.
Aa direkt.
Anlıyorum.
Kanka bak, doğru düzgün vurmalı hareketler yapmayalım, engelliyor.
Uy çok iyi dönüyorum ya. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Hastalan. İdam istiyorum.
<laughs> Ya ben öyle oluyor. Sen atınca olmuyor. Uğur fizik.
Şut. Go. Ananı.
<laughs> Değerim şimdi çıktı herhalde.
Gözüm. Burnuma geldi.
Oo! Başla.
Ben bizim antrenman videosunu izledim. Çok iyiydi. Aşırı iyiymiş arkadaş. Direkt. Devam. Oradan vur lan.
Tamam mı? Atarsan bir like.
Tamam. Bir like atın arkadaşlar.
<laughs> Olmadı ki oğlum. O zaman abone olun lan.
Primci. Primci kanallar. Bu gol olursa lütfen kanalıma abone olun. O sırada abone olan mal elemanlar. <laughs> O anlamda değil oğlum. Bu kimin telefonu oğlum?
Abi.
Heh.
Yok eski telefon abi, benim telefon.
Ondan aranıyor mu lan?
Ay oğlum hattı yok ya.
Sen kimle? Sen nasıl aradın bizi lan?
Annemin telefonu her zaman.
Hop şurası boş. Direkt.
Aa! Hadi hadi.
Hop.
Canım oğlum atlıyor.
<laughs> Arkadaşlar. Aras.
Ya!
<laughs> Direkt. Direkt.
Hayır lan başlamamış daha. At. Nereye atıyorsun sen? Aa. Ya kanka ciddi ya. Çok... Ya artık.
Gol!
Arkadaşlar atarsan bir like. Ya.
Ay. Happy birthday to you. Happy birthday. Gol. Annem bu videoyu izlemesin aga.
Ne?
<laughs> Direkt.
Hadi hadi ya.
Direkt.
Hayır. Oh. Ama top, topu yamulttu.
Terledim lan.
Sen de terleyeceksin tabii.
Oy! Aa! Kendi kendime attım.
Kesin kesin. Kesin öyle.
Şurası boş.
Ama boş dedim kanka.
Kalk. Belki şaşırtıyor.
Ha! Ananı. Gol. Ablamlar geldi mi? Sıçarız. Hatırlıyor musun lan Beşiktaş Galatasaray maçını iki bir bitmişti, siz yenmiştiniz.
Ha.
O maçta arkadaşlar dünyanın en iyi maçı olmuştu. Biz kudurmuştuk.
Ha.
Ama ben Fenerbahçeliyim.
La onu onu çeksene keşke.
Keşke. Ama o zamanlar benim tablet yoktu. Vardı galiba.
Ne alaka lan?
Var mıydı?
Vardı. Lan eski videoda çok vardı. iki bin yirmi beş lira.
Şurası çok boş lan. Ya ben boş dedim ama.
<laughs> Tuttum ki.
Tuttu.
Bak şurası boş.
Şampiyon mu oldu ablanlar oğlum? Değil.
<laughs> Hayır.
Değil. Kanka kaç kaç?
Ne?
Kaç kaç?
Sayma. <laughs> iki iki olsun.
Az. Yok oğlum iki iki çok az.
üç üç.
Yok bekle bak.
beş beş.
yirmi iki yirmi iki.
E, o kadar doğru. Hayır.
Tamam o zaman on beş on beş.
üç üç.
Ya nasıl üç üç? üç tane gol mü attık?
Evet. Öyle sayalım.
Ya.
on beş tane mi attık? <laughs> Allah.
on iki on iki.
Tam on iki on iki.
Sallıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Belki ben de yine olabilirim. Tamam bundan sonra sayak. Direkt. Son anda kimince?
Uh, uh, kurtardım.
Direkt gol.
Kaan kendi kayma yok.
Tamam devam et.
<laughs> Aa, lan. Oğlum geldiği gibi buraya düzeltmemiz lazım. An annem anlar.
Şimdi
Hı, yine bozulacak. Bence yapma. Öyle değil de zaten.
gol.
<laughs> Ya, ya sayacağım diye bir de saymıyor.
on üç on iki.
Tamam.
Ben yeniyorum.
on üç on üç.
Aa, ayağımı vurdu.
Ya çık ya.
Penaltı.
Hayır. <laughs>
<laughs>
Ayağım kaydı. Onu da beş kaydım.
Son anda bokum.
Lan. Hadi.
Şurası çok boş arkadaşlar.
Ya kanka konuşma.
Sonunda.
Direkt. Evet.
Hayır kanka. Gol oğlum. Kaç kaç?
Kanka nasıl şöyle oldu ya.
on dört on dört.
Evet.
Oy.
Çok terledik.
Huh.
Onlar mı anne terlediğimizde?
Ne?
Anlar mı anne?
Hayır. Böyle bir şey mi? Al işte o zaman.
Ver.
on beş on beş. La alsana, başlamış ya.
Başladı.
Direkt. Hadi. Ama zaten sayılmıyor ki. Neye uğraşıyorsun? Kendi kalene yok.
Ya kendi kaleye olsun.
Kanka öyle hiç mi diyorsun?
Tamam devam et.
Direkt kanka o. Oha, onda gol yeni ilk defa diyorum.
Çok ters bir tarafımla tuttum.
Çok eğlenceli lan. Oh. on dört on dört.
Annen o sırada içeri dalıyormuş. Siz hayırdır Allah'ım.
Kanka bak kapı sesi gelecek. Sesi duyduğumuz an düzeltmemiz lazım. Sen oradan bak, koşarsan oradan, ben buradan. Tamam mı?
Tamam. Şimdi çalarsa sıçtık.
Şimdi çalarsa sıçtık. <laughs>
<laughs>
Nerede lan top? Al lan. Hadi alırsın. Sen arkaya atsana. At. Dokun. Tamam aldın. Hadi.
Ben buradan nasıl çıkacağım?
Dur. Şey kimdeydi? Sende. Başla.
Başladım. Of direkt. Son anda çevirce.
Aa!
Ya ne?
O kendi kale yok ki zaten.
Şut. Oh. Deniz vuramadı. Direkt. Ya çok direkt. O sırada baban da aynı anda geliyormuş.
Arkadaşlar.
Baban saat kaçta geliyor lan?
Akşam on bir.
Çok erken değil mi?
Evet. Ne ölçüyorsun lan? Ne oluyor? Ne oluyor?
Çingene bunların hepsi.
Evet. Daha iyi mi?
Oğlum Kocaeli'de çingene var mı lan? Onların hepsi Kürtler he.
Var tabii. Evet var ya. Hani bin tane. Aha.
Acaba çocukları mı? Çocuk.
Ama ayağına basıyordu. Ayağımın parmak ucundan öldürdüm. Gol mü? Oğlum gözüküyor mu? Şöyle. Hah.
Acaba çocuk mu kaçırıyorlar? Kocaeli gündem.
<laughs> Kocaeli günümü atıyoruz lan.
Kocaeli gündem yok. Dı dı dı. Mahalleyi söylemeyelim. Dı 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 dı. Mahalle.
Çocuk kaçırıyorlar. <laughs>
He. Du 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 du.
Dı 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 mahallesinde.
Direkt.
Allah belanı versin.
Ben elma
Terimle bana gelsin.
Dombi toşkolarıyım.
Gol. Gol.
Kaç kaç?
beş sıfır.
Ne? Kaç kaç? on, on altı on beş.
on altı sıfır. Direkt.
on altı on altı. Kanka. Hadi.
Direkt değil.
on altı on altı o zaman.
S S.
Kanka benimki buraya kadar geldi. Sen saymadın.
Evde kim var lan?
Ne?
Evde kim var şu anda?
Abi.
Hı.
Bir de biz.
Oğlum çok terledik. Birazdan bitsin mi?
Tamam ilk Ha?
yirmide bitsin mi? yirmide bitsin mi?
Tamam. Oy ayağımı. Tam son gol.
Hayır hayır. yirmide iki.
Kaç? on altı on yedi.
Evet on yedi on altı. Ben yedi. Uf.
<laughs> Kanka ya.
Kanka atma ya. Ben çevireceğim bu maçı. Welcome to İstanbul, welcome to Kadıköy, welcome to hell.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? Av oluyor kanka.
Gol mü burası ne?
Gol.
Ne golü lan burası mı? Burası mı gol?
Dursun zaman dursun.
Allah'ım ya.
Başla. Son anda! Muslera! Muslera Galatasaray'dan ayrıldığını açıkladı.
Ve şimdi öğrenen puanı.
Gol! Gol!
Kaç? on sekiz on yedi.
Beyler havaları alalım.
on sekiz on sekiz.
on sekiz. Vur lan.
A- abi ya.
Atarsam on dokuz on sekiz.
Evet.
Resmen bir gol kalıyor.
Yeah!
Ver.
Kaç kaç?
Kaç mı kaç?
on sekiz on on dokuz on dokuz lan. Evet.
Tamam on dokuz on.
on dokuz'a ya yirmi yazacaktın sen. En son.
Atarsam kazanırım.
Hayır kazanamam.
Kanka. Hayır yirmide biter ya.
La devre arası salak.
Hayır yirmide bitiyor.
Tamam yirmi dört. Aa, oha. Ha?
Kanka kalem değil.
Kanka ne alaka ya?
Gol!
Direkt.
Bitti bitti. Tamam tamam mı?
Direkt salak.
Oğlum kaybedersen ne olur ki? Öleceğim mi?
Gol bitti. Ama hakkınla oynadın, hakkınla kazandın. Ay hakkı.
Ne kanka, ne alaka ya?
Oğlum ne oldu?
Dur yürüdüm lan.
Bitti maç.
Bitti maç. Ya kanka niye bitiyor yirmide?
Çektiler. Bay bay arkadaşlar, sıçtık.